Dünya dışı teknolojiler çok ileride. Yani bizden bir milyon yıl ileride olan mesela bir Orion teknolojisi var. Düşünsenize elli yıl önceki teknolojiyle bugünkü teknoloji. elli yıl nerede, bir milyon yıl nerede? Yani aradaki farkı biz tahayyül bile edemiyor olabiliriz. Onun için ve biliyoruz ki bu kayıtlarda vardır arkadaşlar. Yani kadim kayıtlarda ve bazı arşivlerde bulunmaktadır. O yüzden telaffuz edebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Gezegenleri yerinden taşıyabilecek, nakledebilecek teknoloji var. Mesela Ay aslında yapay bir e, cisim. Bunu Alex Collier söylüyor ve o çok ciddi bir araştırmacı. Ayın gelip burada yörüngeye oturtulduğu söyleniyor mesela ve orada gidenler zaten Ay'a neden bu kadar uzun süre tekrar gidilemedi? Bir sürü sebebi var, oturup düşünmek lazım. Yeni yeni gitmeye başladılar Artemis e, uçuşlarıyla Apollo'dan sonra. Mesela Satürn bizim eski gezegenimizdi, güneşimizdi. Şimdi daha dış bir e, alana taşındı. Yeni başka bir güneş e, getirildi. Bunların hepsi biliniyor ve mesela Rudolf Steiner bin dokuz yüz beş yılında yeni gezegenlerin doğacağını yazmış bir çalışmada. Bunun bilinçlerle ilgisi olduğunu yazmış.